Şekilde bir tane dik prizmanın açılımını verilmiş. Üçgen dik prizmanın açılımı bize bu dik prizmanın yüzey alanı kaç santimetre karedir demiş. Şimdi 3, 4, 5 üçgen olduğu için burası da 5 birim, burası da 5 birim. Burası da 3, 4. Yüksekliklerimiz 6 birim. Prizmamız açılmadan önce şöyle bir şekli var. Bu yukarı kapak. Sonra aşağıdaki kapağı çizeceğiz. Bu şekilde bir şekil. Burası 3 birim, burası 4 birim, burası ise 5 birim, yüksekliği ise 6 birim. Şimdi bize bunun alanı soruluyor. Alanını bulalım. Toplam alan, alan diyelim. Toplam alan. Öncelikle iki tane taban alanı var. Taban alanlarını çarpalım. İki tane kapak var. Alt ve üst taban. 2 çarpı taban alanı dik üçgen olduğu için 3 çarpı 4 bölü 2 olacak. Artı. Şimdi bir de çevreyi ekleyeceğiz buna. Çevresini ekleyeceğiz. Çevresi nedir? Taban çevresi. Taban çevresi 3, 4, 5. Bunların toplamı 3, 4 ve 5'in toplamı taban çevresi oluyor. 3, 4, 5. Taban çevresini bulalım. 3 artı 4 artı 5. O da 12 yapıyor. Taban çevresiyle yüksekliği çarpıyorduk. Yüksekliğimiz 6. 12 çarpı 6. Buradan da toplam alanı bulalım buradan. Toplam alan. 3, 4, 12. İkiler sadeleşiyor buradan. 12 geliyor. Buradan da 72 toplayınca 84 birim kare yapıyor. Santimetre kare yapıyor toplam alan. O da hangi seçeneğimizde var? Edirne seçeneğimizde var.